Merhaba arkadaşlar. Öğretmenlerimize çok önemli bir haber. Ayrıntılarıyla da aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Ee, ilk başta hemen sizlere bahsedelim. Öğretmenlerimize kırk bin laptop dağıtılacağı söyleniyor. Ayrıntılarıyla hemen aktaralım. E, Kamu Ajans nokta net'teki habere göre, e, kamu ajans nokta com'daki habere göre Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında geçerli olmak üzere toplam kırk bin öğretmene laptop dağıtacağı belirtiliyor. İlk etapta kırk bin öğretmene dağıtılacak, sonraki yıllarda tüm öğretmenlere dağıtılacak laptop ve Milli Eğitim Bakanlığı iki bin yirmi beş Öğretmenler Günü hediyesi olarak da bunu seçtiği belirtiliyor. Yani iki bin yirmi beş Öğretmenler Günü hediyesi laptop olacağı belirtiliyor. İlk etapta da kırk bin öğretmene dizüstü bilgisayar dağıtılması planlanıyor. Ancak, e, ardından da tüm öğretmenlere bu bilgisayarların ve laptopların, e, dağıtılması bekleniyor. Laptopların ilk aşamada hangi öğretmenlere dağıtılacağı henüz bilinmiyor. Ancak projelerde öne çıkan öğretmenlere hediye edilmesi bekleniyor. E, kamu ajans nokta com'dan yapılan haberle birlikte, e, bunu sizlere söyleyebiliriz. İnşallah bu şekilde olur. iki bin yirmi beşte öğretmenlerimize inşallah bu şekilde bir laptop, e, desteği sağlanır ki bu öğretmenlerimize de çok rahatlatacaktır. Özellikle çünkü artık laptop fiyatları vesaire çok pahalı. Öğretmenlerimiz derslerde ders işlerken bu laptopla beraber, e, buradan da yine ders, e, anlatımı, yine, e, yardımcı kaynaklar vesaire çok fazla yardımcı olacaktır laptop öğretmenlerimize. O nedenle inşallah, e, öğretmenlerimize verilir gerekiyor diye düşünüyoruz zaten. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri yeni bilgilerle bilgilendirmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.